Uladi çayı, Yakapınar.
Balıklar nerede? Aa, balık gördüm.
Bak balıklar şurada dipte.
Aa, balıklar çok güzel. Abi bu elim kadar balık.
Ya Allah, bismillah. Oh mis gibi. Tam bak yüzecek ya, görüyor musun Berfin?
Tamam bir atlayayım. <laughs>
Bak.
En kötü yanı yılanla çıkacağım.
Köprü de burası. Ve burada büyük minik şelale oluşmuş, görüyor musun? Vay be.
En kötü yanı yılanla çıkabilirim.
Yılan çıkmaz. Yılan çıksa bile bizden kaçar o, merak etme. Bak senin opak taşı orada bak, görüyor musun?
Aa,
Gel bakayım. Böyle. Bak su yükseliyor, buraya kadar geliyor.
buradan başlayıp bizim oraya kadar gidiyor.
Evet, dağlardan bizim deremize doğru gidiyor. Şu köprü yapmışlar buraya, gel köprüye çıkalım.
Ben buna nasıl?
Evet, dağlarda Berfin. Şuradan çıkacaksın. Hadi hadi, korkma korkma hadi. Ver elini.
Dur.
Al onları.
Bunları almadan gidemem.
Gel. Geçen Murat'la geldik, şu dağa kadar çıktık. Evet, köprü bu.
Köprünün üstünde tabii ne olur?
Gel, bir şey olmaz. Geçen anneyle yürüdük. Ama dikkatli yürü, aşağı düşmeyesin ha.
Aman ben nasıl yürüyeyim?
Gel. Yürüyebilir misin bunun üstünde?
Yürümeye çalışacağım. Ne olacak ki otursam?
Ver, elindekini bırak oraya. Bırak oraya. Oraya bırak.
Şuraya
Heh, tamam.
Ama
Ver. Elini ver elini.
uy.
Bak dikkatli yürü ama ha. Tamam mı? Gidiyorum ben önden. Tamam. Heh, dikkatli yürü, tamam.
Ya ben korkuyorum buradan. Ya.
<laughs> Deniziz.
Kalbim iniyor.
<laughs> Survivor mu diyordun? Survivor. <laughs>
Bu bisiklet düşmesinden daha kötü ne olabilir ki?
Ne mi olabilir? Bu daha kötü olabilir.
Ha, tek sorunumuz var. Ben buraya nasıl ineceğim?
Gel.
Dur. Abo dur.
Bak şurada bir tane delik var, görüyor musun? Kaya koymuşlar.
Papatyalar.
Şuradan hepsini toplayasım geliyor.
Burada bir tane ev yapmış kendine. Şu ileride.
Ya sanki ben burada bırakayım. 2 dakika şu papatyaların hepsini toplasayım.
Tamam gel gidelim geri gel.
Ay ben buradan hepsini toplayacağım.
Gel papatya toplarsın daha. Topla tamam, 2-3 tane topla cebine koy. Hadi 2030 bir şey diyor mu bak bakayım.
Ne?
Bir şey diyor musun?
Hayır. Bir şey demiyorum.
Hiçbir şey demiyor bu da ya. Hadi görüşürüz.